Hangi şiire başlasam suskunum sana Dağ göğsünde bir kaya diliyle suskun Güneşte kavrulan bir kum tanesi Çatlayan dudaklarım oluyor her gece Yağmura suskun, yaşamaya suskun Haykıra bilsem belki bir nehir köpürebilir sesimde Silinebilir kuraktığım bütün izleri Upuzun çöller vadileşebilir içimde Hangi güzelliği özlesem suskunum sana Yürek boşluğunda bir of kadar suskun Özlüyorum seni masmavi Koşuyorum sana ben bembeyaz Ve kahroluyorum bir anda kapkara Ve susuyorum Oy sahi kırabilsem ışık yuma bir pınar olur solum Hangi Türkiye uzansam suskunum sana Ağıt ağıt Özlem özlem suskun Tut ki vurulmuşum, aşktan ve kandan bir damla olmuşum. Bir saçların rüzgarına, bir de ağzın kıyılarına konmuşum. Hangi dalga silebilir beni senden? Hangi kasırga koparabilir? Ben saç tellerinde bir ezgi olmuşum. Coşkuların her şahlanışında sana deprem deprem susmuşum. Ve sana susmaktan inan ki yorulmuşum. Yeter olsun gözlerinde ışık fırtınası Sözlerinde baskı yasası yeter Hangi kavgayı özlesem suskunum sana Zafer sabahlarında gece kadar Bayram sabahlarında yaz kadar suskun Böyle güzelliklere de Böyle suskunluklarına da lanet olsun Al bu suskunluğumu Al artık Al ki bütün görüntüler kahrolsun